Merhaba sevgili çocuklar. Eğitim Tokat TV kanalımıza hoş geldiniz. Bu hafta 2. sınıf Türkçe dersimizin konusu eş anlamlı, anlamdaş kelimeler. Çocuklar, öncelikle eş anlamlı kelime diye niye diyoruz? Tanımıyla başlayalım. Yazılışları ve okunuşları farklı olduğu halde anlamları aynı olan sözcüklere eş anlamlı, anlamdaş kelimeler denir. Yazılışları ve okunuşları birbirinden farklı olacak ama aklımıza gelen resim, gözümüzün önünde canlandırdığımız şey aynı olacak. Bakın, eş anlamlı ve anlamdaş derken de aslında eş anlamlı kelime kullanmış oluyoruz. Çünkü bu iki kelime de birbirinin yerine kullanılabilen kelimelerdir. Şimdi örneklerle devam edelim ve eş anlamlı kelimeleri tanımaya çalışalım. Evet, burada bir evimiz var. Ev yerine başka hangi sözcüğü kullanabiliriz çocuklar? Konut sözcüğünü de kullanabiliriz. Ev ve konut sözcükleri birbiriyle eş anlamlıdır. Gelin bir de cümle içinde kullanalım. Halamlar yeni bir ev aldı. Halamlar yeni bir konut aldı. Cümlenin anlamı değişmiyor. Ev ve konut kelimeleri birbiriyle eş anlamlıdır ve birbirinin yerine kullanılabilir. Şimdi de burada yaşlı bir teyzemiz var. Yaşlı kelimesinin eş anlamlısı ihtiyardır. Peki bir de cümle içinde bakalım. Yaşlı kadın yürümekte zorlanıyordu ya da ihtiyar kadın yürümekte zorlanıyordu diyebiliriz. Yaşlı ve ihtiyar sözcükleri eş anlamlı sözcüklerdir çocuklar ve birbirlerinin yerine kullandığımızda cümlemizin anlamında herhangi bir değişiklik olmaz. Burada da bir mevsimimiz var. Sonbahar mevsimi. Sonbahar mevsiminin eş anlamlısı güz. Mevsimlerden en çok sonbaharı seviyorum ya da ne diyebiliriz? Mevsimlerden en çok güzü seviyorum diyebiliriz. Sonbahar ve güz birbirinin eş anlamlısıdır. Evet, hastalandığımız zaman gittiğimiz sevgili doktorlarımız, doktor kelimesinin yerine de hekim kelimesini kullanabiliyoruz. Doktor ve hekim eş anlamlı sözcüklerdir. Yazılışları bakın farklı ama gözümüzün önüne gelen resim aynıdır. Peki cümle içinde kullanıyorum. İlaç kullanmadan önce bir doktora danışmalıyız. Ya da ilaç kullanmadan önce bir hekime danışmalıyız da diyebiliriz. Doktor ve hekim sözcükleri eş anlamlı sözcüklerdir.
Evet, güzel güzel hediye paketleri var burada da. Hediye yerine hangi kelimeyi kullanabiliriz başka? Ne diyebiliriz? Armağan diyebiliriz. Sevdiklerime hediye almak beni mutlu eder. Sevdiklerime armağan almak beni mutlu eder. Bakın cümlenin anlamı değişmiyor. Hediye ve armağan sözcükleri birbiriyle eş anlamlı sözcüklerdir çocuklar. Şimdi de renklerimizin eş anlamlılarını tanıyalım. Burada beyaz rengi görüyoruz. Beyaz yerine ak da kullanabiliriz çocuklar. Beyaz ve ak sözcükleri eş anlamlı sözcüklerdir. Dedemin beyaz sakalları iyice uzamıştı. Dedemin ak sakalları iyice uzamıştı. Beyaz ve ak eş anlamlı sözcükler. Peki kırmızı rengine bakalım bir de. Kırmızı, al. Evet çocuklar, genelde biz de al bayrağımız deriz değil mi? Evet, kırmızı bayrağımız yerine al bayrağımız diye daha çok kullanırız. Bakalım burada nasıl kullanılmış? Kırmızı yanaklı şirin bir çocuktu ya da al yanaklı şirin bir çocuktu da diyebiliriz. Kırmızı ve al kelimeleri de eş anlamlı kelimelerdir. Bir arkadaşımız var burada da, küçük bir kız çocuğu uykuya dalmış ve ne görüyor? Rüya görüyor. Evet, rüyasında da minik bir kedicik görmüş. Rüya yerine düş kelimesini de kullanabiliriz çocuklar. Rüya ve düş eş anlamlı kelimelerdir. Dün gece çok güzel bir rüya gördüm. Dün gece çok güzel bir düş gördüm de diyebiliriz. Rüya, düş eş anlamlı kelimeler. Bir arkadaşımız var burada da bir soru sormuş demek ki öğretmeni ona cevap vermek için elini kaldırmış. Cevap. Cevap sözcüğünün eş anlamlısı da yanıttır çocuklar. Evet, cevap, yanıt. Bu soruyu ben cevaplayabilir miyim? Bu soruyu ben yanıtlayabilir miyim? Evet, cevap ve yanıt sözcükleri birbiriyle eş anlamlı sözcüklerdir. Burada da hepinizin çok sevdiği ve gitmek için sabırsızlandığı okullarımız var. Evet, okul. Okul yerine de eski kullanımda daha çok mektep kelimesini kullanabiliriz çocuklar. Evet, cümle içinde kullanalım. Okul bizim ikinci evimizdir. Mektep bizim ikinci evimizdir. Okul ve mektep, bu iki sözcük de birbiriyle eş anlamlıdır ve birbirinin yerine kullanılabilir.
Burada da çok acıkmış bir arkadaşınız var. Ne yiyor? Yemek yiyor. Yemek kelimesinin yerine aş kelimesini de kullanabiliriz. Yazılışları farklı ama gözümüzün önüne getirdiğimiz yiyecekler değil mi? Yemek dediğimizde burada resimde gördüğünüz gibi yiyecekler aklımıza geliyor. Aş dediğimizde de aynı şekilde aklımıza yiyecekler geliyor. Peki cümle içinde kullanıyorum. Annem akşam için yemek pişiriyor. Annem akşam için aş pişiriyor da diyebiliriz. Yemek ve aş sözcükleri eş anlamlı sözcüklerdir. Evet, burada da bir nehrimiz var. Nehir, ırmak sözcükleri de birbiriyle eş anlamlı sözcüklerdir. Nehirde balık tuttuk, ırmakta balık tuttuk da diyebiliriz. Nehir, ırmak eş anlamlı sözcükler. Burada da bir saat görseli koydum ama çocuklar aslında size anlatmak istediğim zamandı. Zaman yerine vakit sözcüğünü de kullanabiliriz. Zaman, vakit birbiriyle eş anlamlıdır. Uyku zamanı gelince odasına gitti. Uyku vakti gelince odasına gitti. Evet çocuklar, birçok eş anlamlı kelime var ve hepsini ben buraya sığdıramadım. Şimdi de biraz da eşleştirmelerle tanıyalım eş anlamlı kelimelerden bazılarını. Konuk kelimesinin eş anlamlısı misafirdir. Konuklarımız geldi ya da misafirlerimiz geldi diyebiliriz. Kelime, evet, sözcük. Ben bunu çok yapıyorum mesela çocuklar. Kelime yerine sözcük, sözcük yerine kelimeyi çok kullanıyorum. Kelime ve sözcük kelimeleri de birbiriyle eş anlamlıdır. Siyah renginin de bir eş anlamlısı var. Kırmızı ve beyazınki gibi. Siyah kelimesinin eş anlamlısı da karadır. Yıl, sene, kalp, yürek, vatan, yurt, anı, hatıra. Evet, bu kelimeler birbiriyle eş anlamlı kelimelerdir çocuklar. Şimdi de bir sorumuz var. Sorumuzla devam edelim. Aşağıdaki sözcüklerden eş anlamlı olanlar birbiriyle eşleştirilirse hangi sözcük açıkta kalır? Evet, eş anlamlıları birbiriyle eşleştirdiğimiz zaman bir sözcüğümüz açıkta kalacakmış. Bakalım hangi sözcüğümüz açıkta kalacak? Sözcüklerimize bakalım. Hikaye, kafa, ilkbahar, öykü ve baş. Hikayenin eş anlamlısı nedir çocuklar? Hikayenin eş anlamlısı öyküdür. Peki kafa kelimesinin eş anlamlısı hangisidir?
Kafa kelimesinin eş anlamlısı da baştır. İlkbahar kelimesinin eş anlamlısı yoktur çocuklar. Her kelimenin de eş anlamlısı yoktur. Aynı zıt anlamlısı olmadığı gibi eş anlamlısı da olmayabilir. Mesela mevsimlerden sonbaharın eş anlamlısını söylemiştim değil mi görsellerde? Sonbaharın eş anlamlısı güzdü. İlkbahar kelimesinin eş anlamlısı olmadığı için cevabımız B şıkkıdır. Hangi cümlede basit kelimesinin eş anlamlısı kullanılmıştır? Evet, basit kelimesinin eş anlamlısını arıyoruz. A şıkkına bakalım. Yarışmayı kazanmak çok zordu. Basit, zor. Nasıldı çocuklar? Bir önceki dersimizde öğrenmiştik. Basit ve zor zıt anlamlı kelimelerdi. Aradığımız seçenek bu değil. Karmaşık bir bulmacayı hemen çözdü. Evet, burada basit kelimesinin eş anlamlısı yok. C şıkkına bakıyorum. Kolay soruları herkes çözer. Basit, kolay. Basit, kolay. Evet, bu iki sözcük birbiriyle eş anlamlı sözcüklerdir. Aradığımız cevap C şıkkı. Evet çocuklar, bir sorumuz daha var. Onu da çözelim hemen birlikte. Aşağıda verilen kelime çiftlerinden hangisi eş anlamlı değildir? Evet, eş anlamlı olmayan şıkkı işaretleyeceğiz. A şıkkına bakıyorum. Şehir ve kent. Şehir ve kent kelimeleri birbiriyle eş anlamlıdır çocuklar. B şıkkı doktor, hekim. Bu da yine daha önceki slaytlarımızda gösterdiğim bir görsel vardı. Doktor yerine hekim kelimesini kullanabiliyorduk. O yüzden doktor ve hekim de eş anlamlıydı. Uzun, kısa. Uzun, kısa nasıl bir anlama sahip çocuklar? Evet, zıt anlama sahipti değil mi? O yüzden cevabımız uzun ve kısadır. C şıkkıdır. Evet sevgili çocuklar, bugün de Türkçe dersimizin sonuna geldik. Bir dahaki hafta tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.